Merhaba, Otizm Eğitim ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Günübirlik dil geliştirme stratejilerinde 9. videodayız. Toplam 11 tane var. 9. videonun konusu dili veya kelimeleri çok daha basit hale getirmek ve bununla beraber kelime hazinesini ve çocuğun kopyalamasını kolaylaştırmak. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir çocuk henüz çok fazla kelime söylemiyorsa ya da söyleyemiyorsa ilk başta çevredeki sesleri kullanarak yapabiliriz. Bunlar mesela hayvan sesleri olabilir. Taşıtların, arabaların sesleri olabilir. Doğada duyduğumuz başka sesler olabilir. Oyun oynarken çıkardığımız sesler olabilir. Çocuğun hatta kendi çıkardığı seslerden de başlayabiliriz. Mesela çocuk banyoda diyelim ki oyuncak ördeği var, onu yüzdürüyor. Oyuncak ördekle oynuyoruz, vak vak gibi sesler çıkartabiliriz. Ve çocuğun bu vak vak sesini kopyalamasını sağlayabiliriz. Vak vak deyip dururuz, bekleriz. Çocuk da belki taklit eder bizi orada. Vak vak ördek, ördek ördek vak vak diyor diyebiliriz. Sonra köpek gördüğümüzde mesela sokaklar, Türkiye'de sokaklar köpek dolu. Köpek gördüğümüzde bak köpek yatıyor, hav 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 yatıyor diyebiliriz. Hav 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 diyebiliriz. Çocuk orada onu tekrarlayabilir. Miyav miyav diyebiliriz. Başka mesela arabalar gittiğinde rum rum gidiyor diye, arabalar gidiyor diyebiliriz. Sonra oyun oynarken başka sesler çıkartıyor olabilir mesela. Çarpma sesleri olabilir. Arabalarla oynuyorsa, arabaları çarpıyorsa, bebek bir şey içiyorsa mesela, bebekle oynuyorsa gibi sesler çıkartabiliriz. Yani mümkün olduğunca farklı sesler ve farklı şekillerde çıkartırsak çocuk ve bu sesleri de kopyalarsa bizden, daha sonra ördek dediğimizde ya da kedi dediğimizde bunları kopyalaması çok daha kolaylaşacaktır. Ve böylelikle ağızdaki kasları da daha da güçlenmeye başlayacaktır. Ne kadar çok çocuk denerse bu sesleri çıkarmayı daha da çok güçlenecek ve daha da çok cesaretlendirecektir çocuğu yeni kelimeler söyleme konusunda. Bu strateji de bu kadardı. Kolaylıklar diliyorum.